Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Levent Akın'dan önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Profesör Doktor Akın, toplumun %65-70'i aşılanırsa, bağışık hale getirilebilirse bazı kurallara dikkat etmek kaydıyla günlük tüm faaliyetlerin yapılabileceğini kaydetti. Şu anda elde olan aşıların bir kısmının 16, bir kısmının 18 yaşındaki küçüklere yapılmadığını söyleyen Akın şöyle konuştu. Bunların sayısı kabaca 20 milyon diyelim. 20 milyon düştüğünüz takdirde geri kalan yaklaşık olarak 65 milyon kişi var. Bunu 65 milyonu erişkin kişi olarak düşünün. Tüm toplumun %70'i diye bakarsak bu da yaklaşık olarak 55-60 milyon yapıyor. 65-70 milyon insanı biz 2 doz aşıladıktan sonra Türkiye çok rahata erer. Bunun da zamanı aşı stokları, tedariki, uygulamalarıyla ve toplumun da kurallara uyumu ile ilgilidir. Şu anda yaz döneminde biraz daha açık alanlar olduğu için hastalığın bulaşma olasılığı günlük yaşamda düğünler ya da toplu etkinlikler kastetmiyorum. Açık alanda yaşam biraz daha fazla olduğu için hastalık da gerileme olacak. Bu arada aşı müdahalesiyle de biz Eylül-Ekim aylarına daha rahat girebiliriz. Yeter ki insanlar aşılarını olsunlar, zamanı geldiğinde vakit kaybetmesinler dedi Profesör Doktor Levent Akın. 1000'in altına düştüğünde biz tam anlamıyla rahatlayacağız dedi Profesör Doktor Levent Akın. Vaka sayıları 1000'in altına inmesiyle beraber, kısıtlamaların da kaldırılmasıyla beraber biz Türkiye milleti olarak çok daha rahatlamış olacağız açıklamasında bulundu. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.